Tarih dokuz Ekim bin dokuz yüz on dokuz. İngiltere'nin Bağdat'taki siyasi komitesinden Londra'daki Dışişleri Bakanlığı'na gönderilen bir belgede şunlar yer alıyor. Ne yazık ki Mustafa Kemal'in faaliyetleri ve niyetleri konusunda iyimser değilim. Elimizdeki bilgiler onun tehlikeli biri olduğunu ve hareketinin silahlı bir ayaklanmaya dönüşme olasılığının düşük olmadığını gösteriyor. Muhalifleri desteklenmeli ve rakibi olan hareketlerin bir araya gelmesi teşvik edilmelidir. Bu İngiliz belgesi göstereceklerinden sadece birisi. Biliyorsunuz ki kendisine tarihçi diyen bazı şaklabanlar Atatürk'ün İngilizlerle işbirliği yaptığını ve hatta İngiliz valisi olmak istediğini iddia ederler, etmişlerdir, etmeye devam ediyorlardır. Bunların iddiaları birer çöpten ibarettir. Çünkü tarih bilimi bize gösteriyor ki Kurtuluş Savaşı başlı başına emperyalizme karşı kafa tutan bir savaştır ve bu emperyalizmin baş karakteri, baş öncüsü, baş rolü İngiltere'dir. Bakın şimdi size bir şey göstereyim. Bu ne? Bu Bilal Şimşir'in bizzat İngiliz arşivlerine girerek, bende bunun beş cildi var. Normalde bu sekiz cilttir arkadaşlar. beş cilt değildir. Bu Bilal Şimşir'in bizzat İngiliz arşivlerine girerek topladığı ve İngiliz belgelerinde Atatürk olarak yayınladığı sekiz ciltlik bir çalışması. Bunun içerisinde yanlış anlaşılmasın metin yok. Sadece ama sadece arşiv belgeleri var. Sadece belgelerden oluşuyor. Ve gerçekten bir tanesi tuğla gibi, bende beş tanesi var, sekiz tanesini siz hayal edin. İşte bu eserin içindeki yüzlerce belge, bu kendini tarihçi olarak görenlerin işte Atatürk İngilizlerle işbirliği yapıyordu iddialarını paramparça etmeye yeter. Bakın videonun girişinde daha size sekiz ciltlik yüzlerce belge sunuyorum. Bunların içinden örnekler vereceğiz. Şimdi biz videoya devam edelim. Şimdi videoya devam etmeden önce ufak bir hatırlatma yapayım. Bu videoları hazırlamak hiçbir açıdan kolay olmuyor. Her açıdan zahmetli oluyor. O yüzden siz bu videoyu beğenirseniz, bu videoya fikirlerinizi belirtecek yorumlar yaparsanız veya kanalıma abone olursanız ben emeklerimin karşılığını tamamen almış oluyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Atatürk İngilizlerle işbirliği içerisinde miydi? İngiliz valisi olmak ve İngilizlere hizmet etmek mi istedi? Birinci Dünya Savaşı'nın başlangıcından Kurtuluş Savaşı'nın sonuna kadar geçen süreç, acı, kan ve gözyaşının oluk oluk aktığı bir süreçtir. Bu süreçte milyonlarca vatan evladı gencecik yaşlarında şehit olmuş, halk varını yoğunu mücadeleye katarak fakir ve güçsüz düşmüştür.
Kurtuluş Savaşı'nın kime karşı yapıldığını bilmeyen ve kendini tarihçi zanneden üç beş kahve dedikoducusu bu savaşın önemini kavrayamamış olacaktır ki Atatürk'e İngiliz iftirası atmaktadırlar. Atatürk'ün İngilizlere hizmet ettiği yalanını onlarca yıldır bıkmadan, usanmadan söylemişler ve halkımızı kandırmaya çalışmışlardır. Peki ama belgeler ışığındaki tarih bilimi bize bu konuda ne söylemekte? Gerçekten Atatürk bir İngiliz işbirlikçisi mi, yoksa İngilizler onu düşman olarak mı görüyor? Gelin hep birlikte öğrenelim. Öncelikle Kurtuluş Savaşı işgalci dış kuvvetlerle birlikte işbirlikçi saray ve padişaha karşı verilmiş bir savaştır. Biliyorsunuz ki Sultan Vahdettin İngiliz işgal kuvvetleriyle birlikte hareket ediyor ve milli mücadeleyi boğmak için elinden geleni yapıyordu. Kuvayi İnzibatiye adlı askeri birliği işgalcilerle savaşan Mustafa Kemal ve takipçilerinin üzerine gönderiyor. Nasihat heyetleriyle halka işgallere karşı çıkılmaması gerektiğini söylüyor ve hatta işgallere karşı direniş başlatanları idama mahkum ediyordu. Bunların hepsini bir başka videomda belgeleriyle anlattığım için fazla detayına girmiyorum. Ancak şurası kesindir ki Vahdettin İngiliz işgal kuvvetleriyle işbirliği içerisindedir ve Mustafa Kemal de Vahdettin ile düşmandır. Bu aynı zamanda Mustafa Kemal'in İngiliz amaçlarına karşı düşmanca bir tavır takındığını da göstermekte. Kaynak mı istiyorsunuz? Alın. Ümit Doğan, Çarpıtılan Tarihle Hesaplaşma, Vahdettin ve Mustafa Kemal adlı araştırma eseri gerçekten tam bir belge deposudur. Bu konuda dipnot olarak bunu bırakabilirim. Kesinlikle tavsiye de ediyorum kitabı. Başka bir kaynakta başlı başına zaten Turgut Özakman'ın bir sürü ödül alan Vahdettin Mustafa Kemal ve Milli Mücadele adlı eseri müthiş bir kitaptır. Zaten tuğladır gördüğünüz gibi, kesinlikle okuyunuz. Ayrıca Vahdettin'in kızı Sabiha Sultan şunları söylemekte. Babam imparatorluğu kırk yıl boyunca idare eden ağabeyi Sultan Abdülhamit'in İngiliz dostluğu, Fransız yakınlığı politikasını benimsemiştir. Ayrıca şöyle de der. İç siyasette harp sonrası huzur en çok düşündüğü husustu. Dış politikada ise ancak İngilizlerle iyi münasebet kurarak harbin ağır kayıplarını telafi edebileceğini düşünüyordu. Alın size kaynak Murat Bardakçı'nın Şah Baba adlı eserinin on beş ve on altıncı sayfaları. Ben burada diğer videolarımda da olduğu gibi hiçbir şeyi kafamdan uydurmuyorum. Hepsinin kaynağı, belgesi var. Bunları da size gösteriyorum, yazıyorum, veriyorum. Şimdi İngiliz belgelerine geçelim. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul'daki İngiltere Yüksek Komiserliğinden Dışişleri Bakanı Lord Curzon'a İstanbul hükümeti umutlarını İtilaf kuvvetlerinin iyi niyetine ve Müslüman toplulukların üzerlerindeki etkisine bağladı. Buna itiraz eden bir grup ortaya çıktı. Bunlar İstanbul'un ve merkezi hükümetin İtilaf kuvvetlerinin elinin altında olduğunu ve direnişin burası dışında örgütlenmesi gerektiğini fark ettiler. Aralarında Mustafa Kemal Paşa da vardı. yirmi üç Haziran bin dokuz yüz on dokuzda Amiral Carthorpe'tan gelen bir emir Mustafa Kemal'in Samsun'dan geri çağrılması gerektiği, onun ve Rauf Bey'in yani Rauf Orbay'ın tehlikeli olduğunu söylüyor. Bu süreçten sonra Vahdettin İngilizlerin isteğine uyarak Mustafa Kemal'i Samsun'dan İstanbul'a geri çağıracaktır. Çünkü İngiliz istihbaratı Mustafa Kemal'in orada bir direniş tertipleyeceğinden endişe etmektedir. Yine sekiz Haziran bin dokuz yüz on dokuzdaki bir İngiliz belgesinde Samsun'da bazı kişilerin karışıklık çıkarmak istedikleri, Mustafa Kemal Paşa'nın bu konuda öncü rol oynadığı yazmakta. Bu nota İngiliz Yüksek Komiseri Carthorpe'tan Osmanlı Hariciye Nazırı'na gönderilmiş. İngilizler için karışıklık olarak ifade edilen şey aslında bizim Kurtuluş Savaşımızın başlamasıdır. Ayrıca Falih Rıfkı Atay Çankaya eserinin iki yüz sekizinci sayfasında şunları söylüyor. Konya'dan İstanbul'a dönen General Milne, Mustafa Kemal'in görevlerinin ne olduğunu sorar. Geri çağrılmasını ister. Amiral Calthorpe da aynı istektedir. Haziran'ın ilk haftasında Harbiye Nazırı önemli meseleler görüşmek üzere İstanbul'a gelmesini yazdı. on sekiz Haziran'da Nazır bir telgraf daha gönderir ve o telgrafta şunlar yazar. İngilizler o bölgedeki çalışmalarınızı iyi bulmadıklarından İstanbul'a çağrılmanızı istemişlerdir. Ayrıca çok bilindik bir mit vardır. Neymiş? Kurtuluş Savaşı'nda biz İngilizlerle hiçbir yerde savaşmamışız. Bu tamamen bir safsatadır. İşte İngilizlerle savaşmadık iddiasını çürüten arşiv belgesi. Biz belgeyle konuşuyoruz. Kahve köşesi tarihçileri gibi işkembeden atmıyoruz. Hepsini tek tek okumuyorum. Özellikle sarıyla işaretli yerleri siz videoyu durdurup okuyabilirsiniz. İngiliz İşgal Kuvvetleri Komutanı General Milne altı Haziran bin dokuz yüz on dokuzda Padişah Vahdettin'e kendi ülkesinde şu sert cümlelerle mesaj gönderir. Devletli Efendim Hazretleri, Kemal Paşa ile yanındakilerin vilayetlerde baskı kurmalarının istenmediğini arz ederim. Kemal Paşa ile mahiyetinin derhal İstanbul'a geri dönmesi için emir buyurulmasını talep ederim.
Vay vay vay, kendi ülkesinde padişaha posta koyuyor adam. Yani hemen Mustafa Kemal Paşa'nın geri çağrılması emrinin verilmesini istiyor. Tabii bir şey dikkatinizi çekmiş olacak ki Mustafa Kemal Samsun'a gittiği andan itibaren İngilizlerin müthiş bir şekilde her yeri tutuşmaya başlamış. Sıradaki belge de Büyük Taarruz sonrası. Biliyorsunuz ki Büyük Taarruz aynı zamanda emperyalizmin Anadolu yaylasına gömüldüğü bir savaştır. Ancak İstanbul hala işgal kuvvetlerinin elinde. Karşılarında muzaffer bir Türk ordusu var. Başlarında da karizmatik bir lider. Tabi hal böyle olunca o dönemlerde Mustafa Kemal Paşa'nın Türk ordusuyla birlikte İstanbul'a yürüme ihtimalinden korkuyorlar ve İstanbul'u, özellikle Çanakkale'yi istihkam ediyorlar. Bırakın İstanbul'u, Atatürk'ün bu ordularla Avrupa'ya yürümesinden korkuyorlar. Çünkü bakın uzun yıllar bir dünya savaşı olmuş. Kazanan taraf İtilaf devletleri olsa da en az yenilenler kadar yıpranmış ve savaş istemiyorlar. Bu da İstanbul'u Atatürk'e ve ordusuna karşı korumak için nasıl yedi düveli yardıma çağırdıklarını anlatan bir belge. Tabi bir ton akademik ve muteber yayınlarda Mustafa Kemal'in İngilizlere karşı olan tavrı anlatılmakta. Örnek olarak Profesör Doktor Fahir Armaoğlu yirminci Yüzyıl Siyasi Tarihi adlı eserinin yüz elli sekizinci sayfasında şunları söylüyor. Kral Faysal bin dokuz yüz otuz üçte öldü ve yerine oğlu Gazi geçti. Gazi zamanında Irak'ın iç politikası bazı kaynaşmalar gösterdi. Türkiye'de Atatürk reformları Iraklı milliyetçileri de etkiledi ve sosyalizmi ve demokrasiyi savunan Ahali Partisi kuruldu. Bunu bir kısım subaylar da destekliyordu. Bu subaylardan General Bekir Sıtkı ve Hikmet Süleyman bin dokuz yüz otuz altı Ekim'inde bir hükümet darbesi yaparak askeri bir diktatörlük kurdular. Bu asker hükümet Türkiye taraftarıydı ve Türkiye ile yakın münasebetler kurarak bin dokuz yüz otuz yedide Sadabat Paktı'na katıldılar. Fakat General Be- Bekir Sıtkı Türkiye'de yapılan manevralara davetli olarak giderken bin dokuz yüz otuz yedi Ağustos'unda Musul'da rakipleri tarafından öldürüldü. bin dokuz yüz otuz sekizden itibaren Irak'ın idaresi ha- hararetli bir İngiliz taraftarı olan Nuri Said'in eline geçti. Her şey çok açık değil mi aslında? Bakın bu da farklı bir açıdan olayları anlamamıza yardımcı olacak bir örnek. Mesela Ankara'nın başkent olmasından sonra İngilizler buraya elçilik açmak istemezler ve hatta Ankara'yı başkent olarak tanımak istemezler. Bu da ne demek? Düpedüz bizim verdiğimiz savaştan kuyruk acıları var ve kurduğumuz tam bağımsız ülkeyi temsil eden Ankara'yı tanımak istemiyorlar demek.
Adamların tavrı çok net. Bizdeki Atatürk düşmanları tabi size bunları anlatmaz. İngiltere'nin bu kuyruk acısını merak edenler bakınız. Profesör Doktor Şerafettin Turan, Mustafa Kemal Atatürk, kendine özgü bir yaşam ve kişilik, müthiş bir biyografidir. Sayfa üç yüz seksenler civarı olması gerekir. Gerekli anekdotlar burada verilmiştir. Bir de şey meselesi var. İngilizlerin işgal ettiği İstanbul'dan nasıl Mustafa Kemal seçilip Anadolu'ya gönderiliyor? Demek ki Mustafa Kemal yaptığı iş sonucu, yani Kurtuluş Savaşı İngilizlere <laughs> hizmet ediyormuş falan. Yani az önce zaten gösterdiğim bütün belgeler bu saçma sapan iddiaları çürütüyorlar tabi ama yine anlatalım. Birinci Dünya Savaşı bitip de Mondros imzalandığında bilindiği gibi sorumlu tutulan İttihatçı liderler yurt dışına kaçtı. Artık İttihatçılık bir hainlik gibi görülüyor ve ne sarayda ne de halk arasında sempatiyle karşılanmıyordu. Nitekim Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nda karşılaştığı en büyük zorluklardan birisi de bu hareketin bir İttihatçı hareket olmadığını anlatmaya çalışmaktı. Bu süreçte tahta çıkan Vahdettin de İttihatçılardan ve İttihatçılıktan uzak bir siyaset izliyordu. Zaten kızı Sabiha Sultan'ın babası hakkındaki yorumunu videonun başında size okumuştum. Süreç böyle ilerlerken tabii İttihatçı komutanlar ve liderler rafa kaldırılıyor. E, bu durumda Mustafa Kemal İttihat ve Terakki'ye zamanında çok muhalefet ettiği için öne çıkıyor. Padişah'la da bin dokuz yüz on yedi yılında yaptıkları bir Almanya gezisi var. Bu dönemde Vahdettin henüz şehzade. Mustafa Kemal ile bir anlamda yakınlaşıyorlar, birbirlerini tanıyorlar. E tabi Karadeniz'de Mondros sonrası özellikle Pontus çeteleri ortaya çıkıyor ve buradaki yerli ahaliyi, Türkleri barbarca katletmeye başlıyorlar. Tabi Türkler de teşkilatlanıp çete kuruyor ve Karadeniz'de bir çete savaşı başlıyor. İngilizler bu durumdan rahatsızlar. Türklerin silah bırakmasını istiyorlar ama Türkler zaten kendini koruyan taraf. İngilizler saraya diyor ki öyle bir adam görevlendirin ki gidip Karadeniz'deki Türk ayaklanmasını bastırsın, orayı sakinleştirsin, silahları toplasın, düzeni sağlasın. Sarayda İttihatçılara güvenmiyor. Zaten İttihatçılar tasfiye edilmiş. Kim kaldı geriye? Hem yetenekli bir asker, hem padişahın şahsen tanıyıp güvendiği, hem de İttihatçıların hiç sevmediği Mustafa Kemal kalıyor. İngiliz diplomatı Andrew Bryan Sonuncu Dragoman adlı hatıralarında Mustafa Kemal'in gerçek niyetini değerlendirmek çok zordu diye yazar. Yani bizim İngilizler kibirlerinden burunlarının ucunu dahi göremiyorlar ki Mustafa Kemal de iyi gizleniyor olması gerekir ve bunlar bu şekilde taklaya getiriliyor.
Bu mesele için Hikmet Özdemir'in Savaşta ve Barış'ta Kemal Atatürk adlı eserinin yüz altmış üçüncü sayfasına bakabilirsiniz. Ayrıca Şah Baba eserinin yüz otuz birinci sayfasında da bu konu hakkında İngiliz John Bennett'ın dediklerini okuyabilirsiniz. Benim anlattıklarımla örtüştüğünü göreceksiniz. Ayrıca Halide Edip Adıvar'ın anlattığına göre işgalci Yunan kuvvetleri zaten bu işgal planının arkasında İngilizlerin olduğunu halka bizzat kendileri anlatırdı. Bu yüzden diyoruz ya zaten Kurtuluş Savaşı emperyalizme bayrak açmıştır. Bu hareketiyle de doğudaki mazlum milletlere örnek olmuştur. Bilal Şimşir'in Doğu'nun Kahramanı Atatürk eserini kesinlikle okuyunuz. Emperyalizm karşıtlığı ve devrimin yöne-, yönelişi için bakınız Profesör Doktor Emre Kongar Devrim Tarihi ve Toplum Bilim Açısından Atatürk eseri kesinlikle tavsiye edilir. Ayrıca kaynaktır da zaten. Bir ikincisi olarak Atatürk'ün anti-emperyalizmi ve Doğu milletlerine nasıl örnek olduğu konusunda burada da birkaç makale var. Sinan Meydan'ın Pusula adlı eseri kesinlikle göz atmanızı tavsiye ederim. Ayrıca bu işgal planının bir İngiliz planı olduğunun bir başka kanıtı da Yunanlıların İzmir'i işgaline silahla karşı konulmasını engellemek için Nurettin Paşa'ya saraya baskı yaparak görevden aldırması. Zaten İzmir işgal edilirken burada Fransız, Yunan, İngiliz ve Amerikan donanması sahilde beklemektedir. Bunun için de bakın ki kaynağa bakın, hocaların hocası Profesör Doktor Halil İnalcık'ın Milli Mücadele Tarihi adlı eserinin otuz sekizinci sayfası. Bu eser geçtiğimiz aylarda çıktı. Daha yeni, çok sade ve düzgün anlatımı vardır. Kesinlikle şiddetle tavsiye ederim. Bu eserde Atatürk'ün İngilizlere karşı tavrını gösteren çok somut anlatımlar var. Bir göz atmakta fayda var. Bir de neymiş, mütareke döneminde Mustafa Kemal İstanbul'dayken İngilizlerle görüşmüş, anlaşmış falan. Ya Mustafa Kemal'in mütareke imzalamadan önceki durumundan neden bahsetmiyorsunuz? İstanbul'a gelmeden önce Filistin cephesinde İngilizlerle babam mı karşı karşıya geldi? İstanbul'da İngilizlerle değil, Fransızlar ve İtalyanlarla da münasebet içerisindeydi. Çünkü bu dönemler Mustafa Kemal'in Babıali siyasetinden medet umduğu dönemler. Yani Harbiye Nazırı yahut yüksek rütbeli bir görevli olursa Osmanlı'yı bir şekilde bu kıskaçtan kurtarmaya çalışacak. Tüm maksadı bu. Zaten bu yorumumuzu kanıtlayan ilk şey de kendisi Samsun'a gönderildiğinde derhal eline geçen fırsatı kullanarak direniş başlatması. Yani Mustafa Kemal mütareke İstanbul'undayken ülkenin kurtuluşu için kendine fırsatlar yaratmak isteyen üst düzey bir komutandı ve henüz işgal kuvvetlerinde bir direniş şüphesi uyandırmamıştı. Bu sebepten bütün ihtimalleri değerlendirip ona göre bir vaziyet almak için işgal kuvvetleri, padişah, Türk komutanlar, aydınlar gibi çok farklı kesimlerle görüşmeleri olmuştur. Bu dünyanın en doğal şeyidir.
Ayrıca Mustafa Kemal mütarekeden sonra İngilizlere karşı ilk tehditkar tutumu takınan, İngilizlerin isteklerine boyun eğilmemesi gerektiğini söyleyen komutandır. Kısaca söylemek gerekirse mütareke sonrasında ilk net tavrıyla İngilizlere karşı koyan Türk komutanıdır. Yani o yüzden bu söylediğiniz iddia da havada kalır zaten ki yere inen bir iddianız yok. Nerede komplo teorisi var, çarpık yorum var, dilinizden hiç düşürmüyorsunuz. Bu söylediğim için de bakınız on dokuzuncu Mayıs'ın yüzüncü yıl dönümü amacıyla yapılan sempozyumdaki Doktor Seçkin Çelik'in makalesi. Evet, tonlarca belge ve kaynakla birlikte Atatürk'ün İngilizlerle işbirliği yaptığı ve türevleri gibi saçma sapan iddiaları çürüttük. Bu videoyu dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.